Tuğçe hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tuğçe ben.
<chuckles>
<laughs> 2016 yılında liseden mezun oldum. Sonra Kıbrıs'a gittim. Psikoloji okumaya başladım. Şimdi de mezun olacağım inşallah.
Hangi liseden mezun oldun?
Antalya Manavgat Şelalesi.
Süper. Kıbrıs'ın hangi şehrindesin?
Lefkoşa.
Süper. Peki senin üniversite ve bölüm seçmedeki önceliklerin nelerdi? Yani neden bu üniversiteyi seçtin ve neden psikolojiyi seçtin?
Ben bölüm seçerken birkaç bölüm arasında kalmıştım aslında. İstediğim farklı bölümler de vardı. Öyle olunca ilk önceliğim hani kendim hangisini gerçekten istiyorum diye düşünmek oldu. Sonra kişilik özelliklerime hangi meslek daha uygun olur, ileride hangisini daha rahat yapabilirim diye. Ve en önemlisi de bence iş olanaklarıydı. İş olanaklarını değerlendirdim. Daha sonrasında da beni tanıyan insanlardan fikirler aldım. Yani <laughs> hangi meslek bana daha çok uygun olur gibisinden. En sonunda psikolojiye karar verdim.
Hı hı.
Bu şekilde.
Üniversite seçerken peki?
Üniversite seçerken Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi benim ilk tercihim değildi zaten. İkinci tercihimdi. Fakat geldi. Psikoloji bölümünün de Kıbrıs'ta Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi'nde o dönem çok başarılı olduğu söyleniyordu. O yüzden birazcık da tercih ettim.
Harika. Peki üniversite için tercih yaparken, araştırma yaparken internetten mi baktın yoksa herhangi bir dernek ya da ajans yoluyla bir yardım aldın mı?
İnternetten bak.
Senin başvuru sürecin nasıl geçti? Kıbrıs üniversitelerine başvuru süreçleri nasıl işliyor? Senin bölümünün bu süreçte farklı beklentileri oldu mu? Ve başvuru sürecinde seni en çok zorlayan ne oldu?
Kıbrıs üniversitelerine başvuru süreci de aynı Türkiye'deki üniversiteler gibi işliyor aslında. Pek bir fark yok. Sınav sonucu açıklandıktan sonra internet üzerinden tercihler yapılıyor. Tercihler yapıldıktan sonra açıklandığında bazı şehirlerde üniversitelerin temsilcilikleri oluyor. Bana en yakın Antalya'da vardı. Ben Antalya'ya gittim temsilcilikle görüşmeye. Orada zaten gittiğinde kayıt işlemi gerçekleştiriliyor. Yurtta kalmak istiyorsan, yemekhaneyi kullanmak istiyorsan bunları söylüyorsun ve ona göre bir paket hazırlanıp ona göre kayıt yapılıyor. Ben farklı bir zorluk yaşamadım. Hem online olarak olabildiği için, temsilcilik yakın olduğu için Bir sıkıntı yaşamadım. Kendi bölümümde farklı bir beklentisi yoktu açıkçası. Yani Türkiye üniversiteleriyle birebir işleyen bir başvuru süreci var neredeyse.
Hı hı.
Bir de kayıt yapıldıktan sonra temsilcilikte ders kaydının başlayacağı zaman Kıbrıs'a gitmek yeterli oluyordu.
Hı hı. O zaman Kıbrıs'a başvurmak için Türkiye'deki sınava girmek ve bir yer kazanmak zorundayım.
Evet.
Yani hı hı. Sıralamada peki nasıl durumda Kıbrıs üniversiteleri? Kaçıncı olmalıyım? Kaç puan en az almalıyım istediğim bölüm için ya da üniversite için?
Ya, Türkiye gibi Kıbrıs'ta da tabii ki sıralama var. Fakat Türkiye üniversitelerine göre biraz daha aşağıda yer alıyor bu sıralamalar.
Hı hı.
İnternette zaten yazıyor. Psikoloji bölümünde alınacak bursa göre sıralama değişiyordu. %50 burs için 250 bin gibi bir şey olması lazım. Tam burs için 180 bin.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde. <laughs>
Evet, süper. Peki sen başka burs olanakları biliyor musun?
KYK'dan yararlanılabiliyor zaten. Bunun dışında üniversite sınavında ilk binde yer alan kişilere başarı sırası bursu veriyor okul. Bu burs dahilinde okulun yurtlarında ücretsiz kalınabiliyor. Türkiye'ye yıl içerisinde bir ya da iki kez olması lazım. Gidiş dönüş uçak bileti alınıyor. 300 euro bir yardımda bulunuluyor.
Hı hı.
Bunun dışında başarı bursu alınabilir. 3,5 üzeri ortalama yapıldığı takdirde okul tarafından %25, %50 oranlarında burs sağlanıyor. Sporcu bursu var. Okul dahilinde yani okul adına bir maça katıldığında okulu temsil ettiklerinde burs alıyorlar. Zaten okulun kulübünde de yer alırlar muhtemelen.
Hı hı.
Aile bursu var. Yine aileden yakın birinin öğrenim görmesi durumunda %25 civarında olması lazım. %25 civarında verilen bir burs.
Aslında çok fazla burs imkanı var yani.
Evet.
Hı hı, çok güzel.
Yani almak isteyene veriyorlar
Çok güzel. Peki onun dışında finansal olarak çok yeterli olmayanlara yapılan herhangi bir destek var mı?
maalesef.
<chuckles> Tamamdır.
Yani bir şekilde hani KYK'ya başvurabilirler.
Hı hı.
Başarı sonucunda burs alabilirler ya da internet üzerinden özel yerlere başvurabilirler diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki sence Kıbrıs'ın eğitim sisteminde Türkiye'den ne gibi farklılıklar var?
Evet. Eğitim açısından sistemsel olarak çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum. Yani psikoloji bölümü Türkiye'de 4 sene ise Kıbrıs'ta da 4 sene. Ben bu konuda çok fazla bilgi sahibi olmadığım için daha objektif cevaplayabilmek adına bazı arkadaşlarımdan da yardım aldım. Onların söylediğine göre psikoloji bölümü için örneğin biz dönemlik 5 ders alıyoruz.
Türkiye'de ODTÜ, Boğaziçi, Hacettepe gibi üniversitelerde dönemlik 5 ana dersin yanında 3 seçmeli ders daha veriliyormuş. Bunun dışında Kıbrıs'ta da örneğin evrim, evrimsel psikoloji gibi psikolojinin alt dalları ders olarak verilebilirken Türkiye'de bu müfredatlar çoğu üniversitede kaldırılmış.
Hı hı.
En son galiba Ankara Üniversitesi'nde varmış. Yani seçmeli ders açısından bir farklılık var ama bu da çok büyük bir sorun teşkil ettiğini düşünmüyorum. Yani seçmeli dersleri kişiler yatkın olduğu alana göre makalelerle, kitaplarla yine tamamlayabilir. Bunun dışında birçok akreditasyonu var yine üniversitenin. Özellikle psikoloji bölümünün SEDEC ile akreditasyonu var. Bu şekilde bir de hani tabii ki ODTÜ, Boğaziçi, Hacettepe seviyesinde üniversiteler değil Kıbrıs'takiler ama bu kötü oldukları anlamına gelmiyor. Gerçekten çok başarılı ve değerli akademisyenlerimiz var. Ben şu an mezun olacağım ve aldığım lisans eğitiminden memnunum. Ve lisans düzeyinde kendimi şu an yeterli görüyorum.
Harika.
Öyle.
Peki sınav ve notlandırma sistemi Türkiye gibi mi?
Evet, yıl içerisinde bir vize bir finale giriliyor. Yani dersin hocasına bağlı olarak quiz, proje ya da ödevler oluyor. 0 ve 100 arasında bir notlandırma sistemi var. Dönem sonunda harf notuna dönüşüyor. Yani bir artı olarak da çan sistemimiz var.
Hı hı. Peki sence seni ilk zamanlarda Kıbrıs'ta en çok zorlayan ne oldu?
İlk gittiğimde şehir açısından ya da insanlar açısından zorlayan bir şey yoktu aslında. Birazcık yepyeni bir şehre gidip yeni bir hayat kurmak zorluyordu sadece.
Hı hı. Arkadaş edinmekte kolaylık yaşadın mı?
Evet, çoğu zaten öğrenci olduğu için Kıbrıs'ın ve çok fazla Türk olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Bunun dışında Afrika'dan gelen insanlar var.
Hı hı.
Onlar da gerçekten çok dost canlısı. Hani yanlarına gidip arkadaş olalım dediğinde kimse geri çevirmiyor. Gayet ilgili karşılıyorlar. Bu konuda bir problem yaşamadım o yüzden.
Hı hı. Çok güzel. Peki bir yabancı öğrenci olarak oturum izninden biraz bahseder misin? Ne gibi zorlukları var? Nasıl alıyoruz?
Oturma izni son 2 yılda getirildi Kıbrıs'a. Yani tatile gelinmiyorsa, çalışılacaksa ya da öğrenci olarak gelinecekse alınması şart. Problem yaşanmaması için havaalanından girerken pasaportla girilse daha iyi olur. Yani pasaportla girilmediği takdirde izin belgesiyle giriliyor. O da izin almak istediğinde oturma izninde çevirtilmesi gerekiyor. Bunun dışında pasaporta giriş yapıldıktan sonra online olarak KKTC Permission diye bir sayfa var. Oradan başvuru başlatılıyor. Bu noktada kişinin geçerli bir sağlık belgesi olması gerekiyor.
Bu sağlık belgesi Türkiye'den alınan belgeleri de kabul ediyorlardı bir dönem. Şu an nasıl tam olarak bilmiyorum. Eğer sağlık belgesi yoksa da sistemden başvuruluyor ve orada çıkan laboratuvarlara ya da hastanelerden gidip sağlık belgesi alınıyor. Ardından sağlık belgesi oranın şehir hastanesi teslim ediliyor ve sistemden yine onaylanıyor geçerli olduğuna dair. Sonra ödeme gerçekleştiriliyor. Yani sağlık sigortası, oturma izni, harç hepsi toplam 500 TL civarına denk geliyor. Bir yıllık ve 2 yıllık yaptırma hakları oluyor. Bu şekilde.
Peki mezun olduktan sonra Türkiye'de bir denklik alabiliyor musun?
<laughs> Diplomamız denk zaten. Hani direkt gelebiliyoruz bir işlem yapmadan. Son senelerde Kıbrıs'taki üniversiteler Türkiye'ye denk olmayacak gibi haberler konuşuldu. Bununla ilgili de bir açıklama yapmak isterim. Çünkü daha önce açıklandı. Mesela sıralaması yetmediği halde psikoloji okuyor diyelim biri illegal yollarla. YÖK daha sonra işte Kıbrıs'a geldi ve bunları denetledi. Bu şekilde yasal olmayan yollarla okuyan kişilerin diplomaları geçerli olmayacak. Onun dışında diplomalar denk.
Peki mezun olduktan sonra Türkiye'ye dönmek istersen nasıl işlemler uygulanması gerekiyor? Hangi adımları izlemen lazım?
Zaten diploma da denk olduğu için farklı yapılması gereken bir şey yok. Direkt uçağa atlayıp <laughs> dönebilirler.
<chuckles> Süper. Peki Kıbrıs'ta kalmak istersen hangi adımları izlemen gerekiyor?
Kıbrıs'ta çalışmak isteyerek kalınırsa eğer oturma izninin çalışma iznine çevirtilmesi gerekiyor. Yüksek lisansa devam ederek kalınmak istenirse de yine öğrenci izni olarak o devam ettirilerek kalınabilir.
Peki sen yüksek lisans yapmayı düşünüyor musun ve düşünüyorsan hangi alt dal üzerinde uzmanlaşmayı düşünüyorsun?
Düşünüyorum. Bilişsel psikoloji ve nörobilim üzerine yapmayı düşünüyordum ben. Fakat son senemde çocuk psikopatolojisi dersi aldım ve çok hoşuma gitti. O yüzden <laughs> kafam karıştı.
<chuckles>
Şu an tam karar vermedim o yüzden.
Peki Türkiye'de bildiğim kadarıyla, yanlışsam düzelt, yüksek lisans zorunluluğu yok. Direkt lisans sonrasında da belirli dallarda psikolog olabiliyorsun. Kıbrıs'ta da böyle mi yoksa yüksek lisans yapılması gerekiyor mu?
Psikolog olarak zaten lisans sonrası mezun oluyoruz. Belirli yerlerde yine çalışabiliriz. Türkiye'deki gibi kreşler olsun, rehabilitasyon merkezleri olsun. Ama tabii ki klinik psikolog unvanı almak için, bir ofis açmak için yüksek lisans yapmamız gerekiyor.
Peki sen yurt dışında psikoloji bölümünü okuyan biri olarak Türkiye'ye döndüğünde bu durumun sana ne gibi artıları olacağını düşünüyorsun?
Kıbrıs'tan dönmüş olacağım için aslında çok bir artı sağlayacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Tabii ki kişisel olarak beni çok geliştirdi, bakış açım, perspektifimi geliştirdi. Fakat iş alanında sağlayacağını düşünmüyorum. Staj yaparken örneğin çok ön yargıya maruz kaldım. Kıbrıs'ta okuyan insanlara karşı gerçekten bir ön yargı var. Hatta şöyle bir şey oldu. Başka Kıbrıs'ta okuyanlar hakkında paralı okuyup gelip konuşan gerizekalılar gibi kelimeler söylendi. O yüzden bu şekilde ön yargılar var. Ama başka bir yerle görüştüğümde mesela o da nerede okuduğum beni ilgilendirmiyor. Senin ne kadar kendini geliştirdiğine bakarım diyor.
Hı hı.
O yüzden Kıbrıs'ta okumanın hem artıları hem eksileri olacak.
<chuckles> Peki sence okulun iyi ve kötü özellikleri neler?
Okulda 4+1 tümleşik eğitim bulunuyor. Yine yüksek lisansa aynı okulda devam etmek isteyen öğrenciler lisansın son yıllarında olması lazım. Başvuruyor ve yüksek lisans eğitimine de başlıyor. Yüksek lisansını bir yılda tamamlayabiliyor bu programdan yararlanan kişiler.
Hı hı.
Bunun dışında okulun 4. senesinde yine okulun anlaşmalı olduğu bir Avrupa ülkesinde tamamlanıp çift diploma alınabiliyor. Yani 3 sene Kıbrıs'ta okuyup son sene başka bir ülkede okunabiliyor. Bunun dışında çok farklı ülkelerden öğrenciler var. Örneğin Nijerya olsun, Zimbabwe, Rusya, Pakistan, <laughs> Kırgızistan gibi. Bu sayede çok fazla kültürler arası bir çeşitlilik oluyor. Farklı kültürler tanımak isteyen, yabancı dilleri öğrenmek isteyen kişiler için gerçekten birebir bir imkan oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde iyi <laughs> yönleri var. Psikoloji bölümü için örneğin nöropsikoloji laboratuvarımız var. Bu gerçekten güzel bir artıydı. Bunun dışında okul kütüphanesini örneğin ben çok <laughs> seviyorum. Fakat öğrenci sayısı baz alındığında gerçekten bilgisayarlar ve alan çok yetersiz kalıyor.
<chuckles>
Okul yemekhanesi ve okul içerisindeki kantinlerin fiyatları biraz pahalı geliyordu bize. Yani bir yemek yemek istediğimizde yemekhanede 15 TL veriyorduk ya da bir en küçük bir poğaça almak istediğimizde 7 TL veriyorduk. Yani gereksiz geliyordu bu kadar olması. Bu şekilde.
Hı hı. Okula kayıt ücreti ne kadar? Senin üniversiten devlet üniversitesi mi yoksa özel üniversite mi?
Özel üniversite. Çeşitli burslara göre fiyatlar da değişiyor tabii ki. Girerken de az önce belirttiğim hani %10, %25, %50 tam burs olsun. Onlar verilebiliyor zaten. Tam burslu olsak da okula bir harç ücreti ödeniyor. Bu harç ücreti 1970 TL. Yine psikoloji bölümü için. Burssuz fiyat ise 29.000 TL.
Yani bunun dışında diğer bölümlerle ilgili de okulun sayfasında bir hesaplayıcı var. Hesaplayıcı diye aratıldığında yurttan yararlanmak istiyorlarsa, yemekhaneden isteniyorsa burs sayısına göre, derecesine göre bir fiyat çıkartılıyor oradan, hesaplanabiliyor.
Hı hı. Senin aylık giderlerin eğer çok özel değilse yaklaşık ne kadar oluyor?
Evin kirası hariç minimum 1000 TL tutuyor. Çünkü gerçekten yaşam birazcık pahalı orada. Arkadaşlarıma da hatta <laughs> fikir aldım sizin ne kadar tutuyor diye. Yani minimum bu fiyat gerçekten tutuyor.
Hı hı. Ev yaklaşık ne kadar ödüyorsun?
Evler orada TL ve sterlin üzerinden alınıyor. Ev kiraları da pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani 2+1 temiz bir evde kalmak isterseniz 2000 TL gibi bir fiyat belirleniyor. Sterlin üzerinden bir ev tutmak isterseniz 300-350 sterlinden başlıyor evler.
Hı hı. Peki okulunda ne gibi sosyal etkinliklere katılıyorsun? Sence sosyal açıdan aktif bir okul mu?
Sosyal açıdan aktif. Okulda çeşitli kulüpler var. En aktif kulüplerden birisi örneğin tiyatro kulübü.
Hı hı.
Senede 2 defa olması lazım. Oyun sergiliyorlar. Bunun dışında dans kulübü, yüzme kulübü, futbol takımlara ait kulüpler, Kızılay Gençler gibi birçok kulüp var. Bunun dışında bahar şenlikleri yapılıyor her sene Mayıs ayında. Farklı kişiler konserlere getiriliyor. Gündüzleri de standlar açıp oyunlar oynanılabiliyor. Böyle okulda bilardo, dart gibi elektronik oyunlar gibi oyun alanı var. Sinema gösterimlerinin yapıldığı cep sineması var. Yani sosyal açıdan <laughs> etkin, geniş yelpaze sunan bir okul.
<chuckles> Harika. Peki sence psikolog olma yolundaki bir birey kendini geliştirmek için neler yapmalı?
Çeşitli kitaplar okumasını öneririm ama bir yazara da bağlı kalmamalı bence burada. Farklı yazarlar ve farklı türlerdeki kitaplar okuyarak farklı bir bakış açılarını öğrenmeli diye düşünüyorum. Kesinlikle yabancı dilini geliştirmeli çünkü psikolojide Türkçe literatür gerçekten kısıtlı. Bunun dışında ne kadar staj imkanı varsa staj imkanlarının hepsini değerlendirmesini öneririm. Çünkü 4 sene sonra mezun olunca karşı karşıya kalınca bile insan bir düşünüyor ne yapmam gerekiyor diye. Bir de ön yargılarından kesinlikle sıyrılmak için bir çaba göstermesini öneririm. İnsanlara karşı yargılayıcı değil de kabul edici bir tutum sergilemesini öneririm. En azından <laughs> çabalamasını.
<chuckles> Hı hı. Okulla ilgili birkaç sorum daha var. Hazırlık eğitimin var mı ve eğitim dilin ne?
Ben Türkçe eğitim alıyorum ama okulda İngilizce eğitim de var. İngilizce eğitime girerken TOEFL ya da IELTS gibi sınavlar istenmiyor zaten. Okulda hazırlık programı da var. Çok zorlanmıyor diyebiliyorum. Bu şekilde.
Peki biraz şehre geçelim o zaman istersen. Sen bu şehri neden seçtin?
Aslında bu şehir benim ilk tercihim değildi. Girne'ydi benim ilk tercihim.
<chuckles>
Fakat Lefkoşa geldi. Şu an tekrar tercih edecek olsam ilk tercihim Magosa, sonra Girne, sonra Lefkoşa olurdu.
<chuckles>
Çünkü Lefkoşa yani yarımada, ay pardon yarımada <laughs> diyorum ada, fakat Lefkoşa deniz görmüyor. <laughs> O yüzden ilk tercihim diğer yönlerden yana olurdu.
Şehrinin iyi ve kötü yanları peki biraz daha bize açar mısın?
Şey, en başta yine farklı insanlardan gelen insan, ay farklı ülkelerden gelen insanlar olması gerçekten avantaj. Çünkü gerçek hayatta bir pratik yapma fırsatı sunuluyor yabancı dil için. Bunun dışında öğrenci şehri olması çok güzel ve öğrenci şehri olması galiba bir tık güven veriyor insana. Ulaşımı çok iyi değil. Tüm okulların ücretsiz servisleri var ve ulaşım bunlarla sağlanıyor. Ve çok kalabalık olduğu için gerçekten bir hayatta kalma mücadelesi veriliyor servislerin içerisinde.
<chuckles>
Bunun dışında ücretsiz servisler de var. Bu ücretsiz servisler saat 7'ye kadar oluyor genellikle. O yüzden belli bir saatten sonra dışarıda olunca gerçekten sıkıntılı oluyor ve bunlar tek rotada gittiği için eviniz ters tarafta <laughs> kalıyorsa gerçekten eve dönmek çok zor oluyor.
<chuckles>
Ama iyi yandan da hani bakılırsa birçok yerde bisikletler koydular. Kiralanabilir bisikletler. Bu şekilde dediğim gibi işte hayat biraz pahalı. Kiralar açısından dışarıda yemek fiyatları gibi şeylerden dolayı hayat pahalı. <laughs>
Peki bunların hepsinin yanı sıra öğrenciler için uygun bir şehir olduğunu düşünüyor musun?
Öğrenciler için evet uygun bir şehir. Yani çok pahalı öğrenci olması gerçekten çok güzel. <laughs> Bir şekilde uygun ya gerçekten.
<chuckles> Erasmus için olsaydı bu şehri tercih eder miydin?
Diğer seçeneklere bağlı olması açıkçası.
<chuckles>
<laughs>
Peki uzun süreli eğitim hayatı için mutlu musun yaptığın tercihten?
Uzun süreli eğitim hayatı için yani eğitimi daha da ilerletmek için düşünmem açıkçası burada devam ettirmeyi. Çünkü eğitimler olsun, seminerler, stajlar açısından kısıtlı imkan sunuyor. Yani bana yeterli gelmedi sunduğu imkanlar. O yüzden devam etmeyi tercih etmem.
Part-time çalışma imkânı var mı ve varsa sen bunu deneyimledin mi?
Evet, var. Benim 3 günlük bir deneyimim olmuştu. Onun dışında olmadı.
<chuckles>
Birçok arkadaşım bundan yararlandı. Zaten oradaki yani çok fazla öğrenci olduğu için part-time alırken öğrencinin okul programına göre de ayarlamaya çalışıyorlar işverenler. İkisi birlikte yürütülebiliyor.
Süper. Benim sorularım bu kadar. Tuğçe, senin eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Yok, teşekkür ederim.
<chuckles> Biz teşekkür ederiz katıldığın için. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben de.